Mengen mutfağından unutulan bir lezzet. Kedi batmaz yapıyoruz. Hem de annemin ellerinden. Önce tavuk ciğerini küçük küçük doğrayıp güzelce kavuruyoruz. Ciğer istemezseniz yerine keş veya ceviz serpebilirsiniz. Ama buna bence en çok ciğer yakışıyor. Hamuru için su, tuz, sıvı yağını tencereye alıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra üzerine karıştırarak un ve mısır ununu ekliyoruz. Topaklanma olursa blender kullanabilirsiniz. <laughs> Biz kullanamadık. Son dakika elektrikler kesildi. Onun yerine daha uzun süre karıştırdık. Kollarımız koptu. Hamur hazır olunca tabaklama kısmına geçiyoruz. Tabağımızın tabanına ciğeri döşüyoruz. Üzerine suya daldırdığımız kaşığımızın ucuyla parçalar koparıp diziyoruz. Tekrar ciğer, tekrar hamur. Kalan ciğeri de üzerine döktükten sonra imza dokunuşu. Eritilmiş tereyağını üzerine gezdiriyoruz. Afiyet olsun.